İskenderun İlk Kent Konseyi'nin genel kurulu yoğun katılımla Belediye Kültür Sarayı'nda gerçekleşti. Genel kurula İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, siyasi parti ilçe başkanları, kurum amirleri, sivil toplum temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Geleceğin İskenderun'unu hep birlikte inşa etmek istiyoruz. Bu çerçevede yaşadığımız, havasını soluduğumuz güzel İskenderun'umuzu her yönden daha iyi noktalara taşımak için toplumun tüm kesimlerine büyük görevler düşüyor.
İskenderun Kent Konseyi Başkanlığı'na seçilen Kaymakam İskender Yönden, İskenderun için marka şehir vurgusu yaptı.
Kent Konseyi'nden beklentimiz iki bin altı yılında çıkan bir yasa. Artık bunun içerisine e, bu yaptığımız çalışmalara tüm siyasi partileri, tüm sivil toplum kuruluşlarını, odaları, muhtarları, derneklere dahil etmek istemek için bu çalışmayı hazırladık. Gerçekten bu çalışmayı iki üç aydır yapan arkadaşlarıma öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir çalışma yaptılar.
İskenderun Kaymakamı İskender Yönden başkanlığındaki yönetimde Ayhan Tosyalı, Levent Yılmaz, Vahit Çalışır, Mehmet Gök, Ferit Ali Gündel, Erol Akın, Tayfun Boda, Bülent Kırmızıoğlu, Selim Yazar, Nermin Yıldırım Kara, Murat Durukan var.